Ben de ona dedim. Seyri güzel oldu.
Çocuk nasıl?
Bak şuraya şey yapar ya, PTT'nin üstünden sonra
Oraya da ince uzun bir tane yaparsın.
5 kilo
Erzaklar koyarsın.
Heh. Onları koyan zaten şey var şurada.
Olur ya.
Yani
Tamam. Hayırlı olsun.
İşte anahtarımızı aldık. Ayakta durmaya çalışıyoruz işte. Hanımın dediği gibi evlat acısı zor. Evimiz olsa işte evlat acısından dolayı biraz buruguz. Allah razı olsun devletimizden. Evimizi aldık, yaptık işte inşallah herhalde takriben bir ay içerisinde bayramdan sonra evimize geçeceğiz. Çok şükür işte şöyle hayat devam edecek.